Herkese tekrar selamlar arkadaşlar. Bugün de Clash Royale'in yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar işte dediğim gibi klana katılın. Klan arkadaşlarımız katıldı yani yeni arkadaşlarımız. Sizler de katılın, bekliyoruz. Şimdi şu ödülleri alalım bir. Daha fazla Clash Royale, daha fazla DLC videoları gelmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Destekleyin arkadaşlar. Yükselelim, yükselince daha çok şeyler olacak. Daha çok videolar gelecek, daha güzel videolar gelecek, daha sizin tarzına göre videolar gelecek. Şey yapmayın ya bu güzel olmamış, İzlemeyeceğim ben demeyin arkadaşlar. Daha çok güzel videolar gelecek. Sadece takipte kalın, izlemede kalın, yorum atın. Sadece YouTube daha gelişelim arkadaşlar. Bunu istiyorum. Şöyle ödülleri alalım ilk başta. Tamam geç, geç, oh, geç, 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 tamam. Geç, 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 geç. Geç bunları, tamam. Şimdi bir oyunumuzu oynayalım. Ligde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sezon olmadı ama bir dahaki sezon nihai kasacağım arkadaşlar. Çünkü olmadı artık. Nihai kasmam lazım. Şöyle bir fıçıyı atalım. Fişekçi attı. İyi bir tanesi kaçtı Allah'tan. Fişekçi ana kuleye atacağım. Açacağım. İmkan varsa ana kuleye açın arkadaşlar. Gene açabilirim yani. Ki yanlış mı attım acaba? Evet doğru atmışım. Tamam. İmkan varsa atın fişekçiyi, ana kuleye açın. Şimdi fırın var. Fişekçi var. Serseriler var. 3 tane kartını gördük arkadaşlar. Ne olabilir? Ne olabilir? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Tamam. Hiçbir şey aklıma gelmiyor şu an. Valkyrie varmış. Slasher Valkyrie diyorum. Slasher varmış. Dördüncü kartını açtı. Öne bir aynen Valkyrie varmış. 5. Tamam. Gayet güzel oldu. Bütün iksirlerini harcadım. Tamam. Şimdi balonun atamızı yapalım. Şu serserilerin arkadaki kız var ya. Kızlar var ya. Bitiriyor ya beni. Neyse tamam. Bir kere vurdu ya. Atış şunu izin vermiyorum arkadaşlar. Çünkü şu an zarardayım. Bayağı zarardayım ama atış tek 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 olmaz yani. Olmaz. Bu arada arkadaşlar bu nasıl bir deste falan demeyin. 5 yıldır belki 6 yıldır bayağıdır kullandığım bir deste. Çok kullandım yani.
O yüzden yani nihayeden çıkıyorum nihaiye de rahatlıkla bu desteğiyle. Daha da üst yani dünya sıralamalarına girdiğim zaman arkadaşlar bu desteğlerden de iş yapmaz. Hepimiz biliyoruz. Daha da geliştireceğim yani. Daha da güzel desteler kuracağım. Dünya şampiyonları geldiğim zaman. Ne atabiliriz? Tamam, of, bir kere vurdu, çok güzel bir kere vurdu. Bir şey atmayacağım ya. Yani bir şey atmadım. Tamam, bu maçımızda kazandık diyelim. Okun tomruğun falan olmadığı için biraz sıkıntılı. Vurur yani illaki. Vur atıcı. Aga buga be. Gayet güzel. Fişekçi attı aynen. Şeyim fıçı gelsin de artık bitirelim bu maçı. Aynen salmamış. Bitti zaten bu maç. Aynen öyle. Diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Ben de bu sezonda yaklaşık bir haftadır falan anca kasıyorum yani. Bir hafta 10 gündür falan kasıyorum. Ona rağmen iyi geldik. Zaten bir dahaki sezondan dediğim gibi nihaya çıkacağım. Diğer maçımıza geçelim bakalım. Diğer rakibim de Simpley. Tamam arkadaşlar, dalga geçmeyin. Okuyamadık. İngiliz bir rakip sanırım. Fıçıyı bak böyle fake atacağım derken şuradan bir fake atalım fıçıyı. Bak Mega Şövalye'ye atmam. İksir zararını girelim. Tamam mı? İksir zararını girelim. Atıcı onu zaten kurtarır. Bak elektro büyücüyü de şurada atsam. Aynen öyle. İşte işte işte. Tamam, çok güzel. Lan vurmasaydın ya. Gayet güzel bir iksir karımıza geçtik arkadaşlar. Oo kanka, sen ne yapıyorsun ya? Bu maçımızı yeneriz arkadaşlar. Sıkıntı, bir dondurma sıkıntı. Bir de atak kartı önemli. Atak kartı bağlayalım şimdi. Yeni bir. Şimdi ne atabilir? Dondurması var. Mega şövalyesi var. Cehennem ejderhası var. Elektro büyücüsü var. Büyücüsü var. Ben şuradan bir Ben de bak Mega şövalye atarım şimdi. Arkadan cehennem ejderhası atarım. Dondurma atacak. Ben elektro büyücü atacağım.
Hadi dondur dondur. Kardeşim benim be. İyisin. Gene. Hadi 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 elektro büyücü hadi. Tamam, çok güzel. Tamam. He. Tahmin ettiğim gibi oldu. Ceremetre attım. O da ceremetre attı. Dondurma atacak dedim. Dondurma attı. Elektro büyücü atacağım dedim. Elektro büyücü attı. Rakibinin bir sonraki hamlelerine bakın arkadaşlar. Atıcı hadi atıcı. Lan kuleye vuruyor. Dondurma atacak. At dondurmanı. Tamam. Allah'ım ya. Çok güzel. Maç bitti arkadaşlar bu arada. Maç bitti, ben size söyleyeyim. Hadi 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 hadi. Ya şu çok sıkıntı elektro büyücü ya. Hadi atıcı hadi donduracak. Lan ya lan ya. Lan ya. Ya arkadaşlar ya yendiğim maçı kaybettim, görüyor musunuz mu? Yendiğim maçı kaybettim ya. Of neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Bir maça daha girelim bari. Çok kötü oldu. Yendiğim maçı kaybettik ya. Atıcı özürlü çıktı. Biniciye vurmuyor ki. Böyle duruyor. Gerizekalı ya. Neyse sinirlenmeyecek arkadaşlar. Fox City diye bir rakip. Black Order diye rakip. Bu arada arkadaşlar size söyleyeyim. İlk başta rakibinizin destesini bilmiyorsanız ilk başta sakın atak kartını göstermeyin. Sakın. Çünkü eğer atak kartını rakibe gösterirseniz ilk başta rakip ona göre hamle yapacağına göre 2-0, bak 1-0 değil 2-0, siz daha düşük duruma düşersiniz. Birinci hadi birinci hadi birinci. Tomru var bunun arkadaşlar. Bunun tomru var. Tomruğu var bunun arkadaşlar. Valkür atacak. Aynen öyle. Ya abi dalga mı geçiyorsun? Benimki nasıl vuruyor? Öldü ya.
Bu maçta sıkıntı. Ben birinci çok sıkıntı çekiyorum ya. Ha, yenebiliriz ama çok sıkıntı çekiyorum birinciyi. Hadi ya Elektrik, bir şey yaparsın sen orada. Çok güzel. Hadi lan bir kere vuraydın daha tatlı olur da. Atıcıyı atalım şuradan. Birinci gelebilme ihtimaliyle karşı. At, evet, mega şöyle atar yapayım ya. Çünkü çok bekledi. Şövalye falan Valkyrie yok mu bunun? Tam bu sefer yemedi. Bu sefer yemedi. Bir kere şey kuleye vur. Lan kuleye vursana. Allah belanı vermesin. Kuleye vur ya. Sakın vurdurma biniciyi. Allah'tan vurdurmayın dedim ha. Vurdurun deseydim acaba ne olacaktı? Bu rakip de zor bir iş ya. Zor rakip. Tamam. Bak şu topu ben halledebilsem. Ya abi ya işte. Aa, gitmedi. Gitmedi lan balon. İyi oyundu. Allah kahretsin. Şey attı. Alev topu attı. Alev topu attı ya. Allah kahretsin. Dayanırız ya. Aa, vurmadı. Tamam, güzel vurmadı. Eee vur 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 vur. Hadi cellat. Tamam, güzel. Hadi lan hadi lan hadi lan. Lan Allah belanızı versin ya.
Vurma. Vurma, çok güzel. Hadi lan, hadi fıçı. Hadi fıçı. Çok güzel. Atıcı vur. Atıcı. Adamın dibisin atıcı ya. Adamın dibisin atıcı ya. Oo arkadaşlar, terledim ya. Neyse, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.